Şimdi bu elde killer bende. Bu sefer Mami'ye kill vuramayacağım. Gelen bir takım var sanki ama. Haydi bakalım. Hadi canım ya, bir silah ver ya. Beni yorma.
Vermiyor. Bomboş çıktı.
Adamlar geldi.
Vallahi geldi.
Geldiler.
Nerede?
Alttalar. Hadi be. Silah verirseniz sahabını.
Of of. Üy. O onu da baydım.
Neredeler oğlum?
I need a weapon.
<laughs>
Ya silah verin bana ya.
I need a weapon.
Ben hazırım.
Nerede?
Bende hala D P'si var ya.
Hazırım.
Bari mermisini de salsaydın aşağı iniyor ya.
Var var gel derece
Marked a location.
Mermi topladım.
Marked a location. Marked a location.
Böyle duruyor öyle çıkıp gitmesin.
Ben karşıya geçiyorum.
Hadi Tokilere gidelim artık. Git.
Şu evde iki kişi var.
Marked a location.
Ahmet nerede?
Bomba mı attı bu?
Birini aldım, daldı al.
Nerede adam?
Geldim.
Burada bir kişi daha var.
Marked a location.
Üst katta değil mi?
Hmm.
Ah, düştüm yere.
<laughs> Yere yattı. Dışarıya çıkmış yere yatıyor.
Bitti mi?
<laughs> Allah Allah ya. Ödül patlatıyor ya. Oğlum valla biz de eğlenir ha. Başka var mı? Shelter mi? Araba sesi var.
Araba geliyor karşımızdan. Dur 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 dur. Ha durdu.
Dur dur.
Bir kişi kaldı. Tamam. Bu ne ya?
Gelsin o saygı olan
Can abi neredesin?
kaldım. Arabayı değiştirelim. Aha, şampiyon sürüyor arabayı.
İşte bu. Beklenen an geldi.
Ben inanmıyorum ya.
Evet dur bakayım. Evet Tokilere gidiyorum.
Hayır, ben hemen geldim. Aha adam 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 solda.
Solda adam var.
Tamam. Kimse inmiyor.
Sen şoförsün ya.
Ben inerim ya.
Tutlayın Allah aşkına. Hadi tutlayın da gidelim hadi.
Ya bu kırmızıların içine tüküreyim yazık. Buraya ha drop var. Oradalar. Aha araba. Oo böyle bir şey yok ya. Ben ne yaptım böyle ya?
Ya bir tek atış etmiyor ya.
Bunlar dört kişilermiş. Yok he. İçine tükürüyor sen. Allah timle.
O da var.
Biraz yavaş ya yanlış şimdi.
Yok abi yok ya.
Kastı kastı.
Niye tek atış yok?
Ne geliyor?
Kasıyor.
Hemen yer alın kendine.
Vaziyet alın.
Nerede?
Marked a location. Marked a location.
Geldim dayan. Ne çok drop atıyor bu ya. Lan kim vuruyor?
Oğlum ben niye göremiyorum? Bir tane yedi.
Sağdan soldan sanki. Solumuzda da adam var ya. Adam araba bug'ı yapmış ya.
Hayır
Uzakta ama.
patladı.
Marked a location. Marked a location.
Yasin abi solda ayak izi var ama.
O baygın işte.
Benim çatısında bir tanesi de.
Baygın da daha ölmedi. Seni öldürmeni bekliyor.
Bak burada burada beyler.
Enemies ahead.
Bir tanesi orada. Duydunuz mu gençlik?
Duyduk duyduk.
Kaskımı yedi piç.
Evet.
Aşağı atladı.
Hangi evde bir daha işaretler misiniz?
Bunlar temiz değil mi?
Orayı temizledin mi sen Muhammed?
Gelin şu yeleğimi alayım.
Evet, bu evi aldım da diğer dediğiniz adam nerede?
Ya sıkışıp,
Yelek mi?
O kaçtı.
sıkışıp kaldım ya.
Kaçtı. Şu tarafa doğru kaçtı.
Marked a location. Marked a location.
iki X bu. Kim istiyor?
Yeleğim gitmiş ya. Bir levelde bir leveldir.
Gelin yanıma.
Aha buradalar. Gördüm.
Enemies ahead.
Nerede?
Enemies ahead.
Hadi be. Gel göster.
Adam nasıl sıkıyorlar?
Nerede o pezevenk?
Önümde adam. Baydım. Dedim. Oradan ateş ediyorlar ha. Evlerden. Ama bayıldım onları.
Nerede bu adam ya?
Hadi Yasin.
Evlerden ateş ediyorlar.
Muhammed gel bana.
Oo.
Oğlum.
Sen de mi bayıldın?
Ben bayılmışım dayı.
Ahmet de bayıldı.
He.
Geliyoruz bekleyin.
Sizin orada adam var mı yanınızda?
Uzaktan sıkıyor M yirmi dörtte.
Yok yok kimse yok, gelin.
<clears throat> Tam bana doğru gelin.
Oo. Benim canım nasıl gidiyor?
Benim siperime doğru gelin.
Dur, geliyorum ben.
Adam geliyor.
Geliyorum, geliyorum. Adamı göremiyorum ki, nerede bu adam?
Adamda Uzi var.
Hüseyin bak be, gel bu taraftan gel Hüseyin, doğru yerdesin gel.
Geliyorum. Sen içeride misin?
Çabuk lan, ne?
İçeride dışarıda.
Hayır içeride değilim, dışarıdayım, gel. Gel bana doğru.
Geldi.
Benim leşlerim bana geliyor.
Sıkıyor bir yerden ama.
Karşıda bir yerde. Hemen uzaklaş da bombaya gitmeyelim. Arkasına geç. Uzaklaş tamam. Tek bombaya gideriz.
Benim şu an yani durduğum istikametin
Tam karşımızda bir yerde. M yirmi dört de uzaktan sıktı.
Aha. Ne tarafa da bayıldı.
solumuza geçmiş.
Bir tarafa var. Birini koyun bu tarafa.
Gel bana doğru. Gelebileceğim mi yoksa? Ha Yasin abi hemen senin karşında.
Nerede?
Ben kaldırıyorum. Tam karşı, tam karşıda. Senin durduğun geliyor.
Ateş et ya.
Tamam.
Nereye okuyacağız?
Elinde yok ya.
Hiç
Geleyim hemen dönüyorum ya.
nereye okuyacağız? Yani o numara numaranı nasıl öğreneceğiz?
Bir kişi kaldı ha.
Nerede bu adamı sıkıyor?
Burada.
Marked a location.
Yani hepsi okuyor. Onu mu okuyacağım? Onu mu? Onu mu?
Tek o kaldı, hadi gidelim.
Şuraya kaçtı.
Marked a location.
Ça- evin içine mi giriyor?
Dışarıdaydı. İçine girmişti bir.
Ne bunda?
Dışarıda sanki ya.
üç.
Sırtı o.
Pezevenge bak ya.
Sırtı.
Ya sıfırdı ya.
Bu ne ya? Oha.
Oo, on dört leş.
<laughs>
Hile ya.
Yasin şimdi bunları kaydetmiyor ha.
Ama size oyun mu kaydedilir ya? Ama kaydetmişim ne yazık ki.